Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Sorusu olan var mı? Bakanlar var mı videoları izleyen? İşte şurayı anlamadık, burayı anlamadık diyenler var mı? Sesim geliyor mu? En azından oradan başlayalım.
Evet hocam, geliyor. Sıkıntı yok.
Geliyor hocam.
Tamam, peki. En azından günaydın deyince günaydın derseniz sevinirim. Çünkü zaten bir şey görmüyorum orada. Yüzleriniz yok, hiçbir şey yok. Harfler A, D, S, Y, Y, B'lerle, F C'lerle, D Y'lerle konuşuyorum. En azından e, yüz yüzeymiş izlenimi verir bir ses gelirse. Sıkıntı var mı? Videoları izlediniz mi? Çünkü ekonometri tamamen yeni bir şey. E, yazılar da mı yazılıyor? Bazılarının sesi çıkmıyor mu? Bir saniye bakayım hemen öbür tarafa. Tamam. Ha, peki. Tamam. Yani e, videoları gönderiyorum. Ekonometri yeni bir alan olduğu için ister istemez her şey yeni başlıyorsunuz aslında. Sıkıntı var mı? Yani şu ana kadar ya da bakıyor musunuz, bakmıyor musunuz? Onları da bilmiyorum ama yani son anda vize final için bakmaya çalışmayın çünkü biliyorsunuz sınavlarımız olacak, online sınavlarımız olacak. Ee, onun için baştan sonra iyi bir şekilde anlayarak gitmeniz lazım. Neyse ben yine her zaman gibi bir kısa özet geçeyim yaptığım şeylerle ilgili. Zaten biliyorsunuz on beş yirmi dakikalık bir görüşmemiz oluyor. Sıkıntınız varsa yine söylersiniz. Öncelikle biz neyi araştırıyoruz bir onu kısa özetini geçeyim. Sonra geçen hafta yani bu hafta için anlattıklarımın üzerinden gideyim tekrar. Şu ekranıma geçebilirsem. Heh, tamam. Şimdi elimizde arkadaşlar iki tane değişken var. Biri y, biri x diyelim. Yani biz buna e, basit regresyon modeli dediğimiz zaman, bunu anlatmıştım bu haftaki derste. Basit regresyon modeli dediğimiz zaman bir tane bağımsız değişkenimiz, zaten bağımlı değişkenimiz bir tane oluyor. Yani x'ler değiştikçe y'ler değişir. Y'lere bağımlı, x'lere bağımsız değişken diyoruz. Şimdi bunlar arasındaki ilişkiyi araştırıyoruz. Normalde bize verilen gözlem değerleri, gözlem değerleri y ile x arasındaki gözlem değerleri işte rastgele noktalardan oluşuyor. Gözlem değerleri. Mesela rastgele olmasaydı, rastgele olmasaydı şu şekilde iki tane nokta olsaydı deseydi ki bize işte bu bulduğunuz iki noktadan nasıl bir doğru geçer ya da nasıl bir eğri geçer diye sorsaydı yapacağınız şey küçük yaşlardan beri gördüğümüz geometriyi ne zaman başladıysanız ya da işte daha erken bu iki noktayı birleştirmekti.
Ama elimizde böyle bir şey olduğunda, yani ilk çizdiğim gibi olduğunda gözlemler üzerinden geçen doğruyu bulun dediğinde nasıl bir şey çizmek lazım? Şimdi hepsini birleştirmem gerekiyor biraz önceki mantıkla. Hepsini birleştirmem gerekiyor. Ama bu bir doğru değil. Peki doğruyu nasıl bulacağım? Doğruyu nasıl bulacağım? Öyle bir doğru buluyoruz ki regresyon dediğimiz şey bu. Şu regresyon dediğimiz, regresyon dediğimiz. Öyle bir doğru buluyorum ki bunların arasından geçiyor. Yani bu doğruların arasından geçiyor. Bazı noktalar yukarıda kalıyor. Bazı noktalar aşağıda kalıyor. Ve biz bunu elle çizmiyoruz tabii ki. Bize bunları çizdiren bir yöntem var. İşte o da en küçük kareler yöntemi. Onun da nelerini göreceğiz? İşte normal denklemler ve ortalamadan sapmalar şeklinde çeşitlerini göreceğiz. Yazılar geliyor ara sıra. Hocam ekran gözükmüyor diyen var. Pardon. Sormuyor, söylemiyor kimse işte. Ben de paylaştığımı zannederek yapıyorum. İşte dersi dinlemek böyle bir şey. Yani teşekkürler. Kimdi o? Ona bir artı beş puan vereyim ben. Yoksa dersi kimse dinlemiyor demektir. Melisa. Melisa Yılmaz. Havadan puan kaptın. Notumu da alayım buraya. Tamam, devam edelim. Şimdi gözüküyor mu ekran? Tekrar kısaca söyleyeyim. Ekran gözüküyor herhalde. Ekran gözüküyor mu arkadaşlar? Evet, gözüküyor. Tamam, peki. Görmeden anlamaya çalışıyorduk. Yani zeki olanlar var. Yaşar öyle demiş. Biz görmeden de anlarız hocam demiş. Gerek yok demiş. Peki. Şimdi tekrar kısaca söylüyorum. Yani süreç şöyle. Bizim Y ve X gibi iki tane değişkenimiz var. Diğer derslerde böyle grafik tablet olmadığı için tabii görmeden de anlıyorsunuz. Artık o yetenek de gelişmiş olmalı. Şimdi Y ile X arasındaki ilişkiyi, Y ile X arasındaki ilişkiyi şu şekilde çizdim. İki tane nokta olsaydı dedim bunları çizerek, birleştirerek yapıyorduk. Ama Y ve X gibi birçok nokta gözlem varsa bunları birleştirmemiz gerekecek. Birleştirmemiz gerekecek. Fakat bunları birleştirmekle bir doğru elde edemiyoruz dedim. İşte şu maviyle çizdiğim aradaki doğruyu elde etmek için de tabii elle çizmiyoruz bunu. En küçük kareler yöntemi kullanıyoruz. Buna regresyon diyoruz. Y ile X arasındaki regresyon diyoruz. Bunları da şurada belirttiğim normal denklemler ve ortalamadan sapmalarla buluyoruz. Yani süreç bu şekilde işliyor ekonometride. Ee, yani biz şunu bulmaya çalışıyoruz kısacası. Y eşittir, Y eşittir B sıfır artı B bir X dediğimiz şey. Mesela şöyle düşün, yani modelimiz aslında şöyle bir şey oluyor. İşte şuradan bir yerden başlıyor, şöyle gidiyor. Genelde e, bunlar üzerinden değineceğiz ama şu, kısaca şöyle söyleyeyim. Şu B sıfır başladığı yeri gösterir. Şu B bir de eğimini gösterir. Eğimini.
Çok eskilerden belki hatırlarsanız işte e, mx artı n gibi yazıyorduk işte şeyleri, e, yani doğruları. Şu m'de eğimi gösteriyordu. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hatırlayanlar vardır illaki. Eğimi gösteriyordu. M eğim, yani şu x'in katsayısı eğim. Yani eğim ne demek? Bu doğrunun bu doğrunun nasıl eğildiğini gösteriyor. Nasıl eğildiğini gösteriyor. Pardon arkadaşlar. Hocam dersteyim, on beş yirmi dakika sonra arasam olur mu? Ha, gördüm gördüm. Tamam, sağ olasın. Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz. Heh, tamam. Ee, yani şuradaki alfanın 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 şu tanjant alfa eşittir e, kaç mesela burada? İşte B bir oluyor burada. Yani tanjanttan kastımız da işte orada ne kadar eğildiğini gösteriyor. Ha hocam bu tanjantı manjantı sinüs hatırlamamız mı gerekiyor? Yok, onlarla işimiz yok. Trigonometriyle işimiz yok. Ama sadece oradaki açı ne kadar eğildiğini gösterecek. İşte şu B biri gösterecek bize. Derdimiz o yani. Başka bir şey değil. Tamamen bulmaya çalıştığımız şey şu B sıfır ve B birin tahmini değerleri. Biz bunları araştırıyoruz arkadaşlar ekonometride. Tüm işlerimiz bununla ilgili. Şimdi şeye geçelim. Hatta bunları sileyim direkt. Burayla ilgili anlaşılmayan bir şey var mı? Kafamıza yatmadı. Ya ben bu ekonometrinin şunu anlayamadım. Bu ne demek? Şu ne demek diyen var mı? Hiç mi konuşmayacaksınız böyle sessiz, sakin, birkaç kişi toplantıya yazıyor. Kaç kişi var bu arada burada? Bakayım bir. Yani konuşmayan sayısı kaç? Şurada dört beş kişi ses çıkardı o da yazıyla. otuz beş kişiymişiz. Ha, otuz beş kişi de. Yani aslında bu dersi alan da hatırladığım kadarıyla yüz küsürlerde, belki iki yüzlere yakın sayılar var kalanlarla birlikte. Sadece otuz beş kişi geliyor. Artık gitgide azalıyoruz yine. Ama emin olun sınav önemli bir sınav. Küçük küçük böyle hem videoların içinde bazen, bazen şeylerde ödevler veriyorum. Onları yakalamaya çalışın. E, Mergen'den yazıyorum bazen. E, kim aradan kurtarır yaparsa onlar kazanacak bu işte. Çünkü sınavlarda belki biraz daha seçicilik azalacak ama ödevler sayesinde işler daha kolay olacak sizin açınızdan. Neyse bakalım, devam edelim. Peki sorumuz yok diyorsunuz. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Ara sıra sorun yok, var falan diyeyim, bir şeyler diyeyim. Ses geliyor mu?
Geliyor hocam.
Sesiniz geliyor hocam.
Ha, tamam, en azından ses.
Geliyor hocam.
Tamam, en azından ses geliyor. Peki. Şöyle söyleyeyim, ben e, tarıma mesela İngilizce matematik dersi veriyorum. Onda bile daha çok konuşuyorlar. Acaba İngilizce olduğu için mi? İngilizce konuşmaya çalışmak istedikleri için mi acaba? İktisat biraz daha böyle kendini geri çekiyor. Ki tanıyorsunuz yani çoğunuz, tanımıyor olsanız e, matematikte falan birlikteydik hep.
Peki neyse, bu tarafa gelirseniz artık yüz yüze olduğumuz zaman konuşuruz. Şimdi temelde en son kaldığım yerden en önemli yer belki de birçok kez tekrar edeceğiz bunu. Ee, tekrar tekrar hoca yazıyor diye düşünmeyin. Emin olun e, derste de olsak belki yüzlerce kez aynı şeyden bahsedecektim. Nedir bu? Nedir bu? Biz parametreleri bulduktan sonra, parametreler dediğimiz şey işte B sıfırın tahmini değeri, B birin tahmini değeri, bunları bulduktan sonra bunları test edeceğiz arkadaşlar. Test edeceğiz. Nasıl test edeceğiz? Şöyle diyelim. E, parametrelerin test edilmesi diyelim. Parametrelerin test edilmesi. Ekranda sıkıntı var mı? Onu da görüyorsunuz artık herhalde.
Evet hocam.
Tamam. Yani birçoğunuz herhalde telefon kullanıyor. Elimden geldiği kadar büyük çiziyorum ama yani ben ekranda büyük görüyorum. Ee, yani daha büyük yazılı derseniz daha büyük yazarım sonra. Ee, elimden geldiği kadar büyük yapıyorum ama. Şimdi ilk test, ilk test iktisadi kriterlere göre, iktisadi kriterlere göre, kriterlere göre yapılan testler. Şimdi iktisadi kriter dediğimiz zaman bizim iktisatla ilgili ne bildiğimize bakar. Yani iktisatla ilgili biz neler biliyoruz? Burada öncelikle ne olduğunu söyleyelim. İşaret ve büyüklük testleri var. Büyüklük testi. İşaret için, işaret için mesela büyük ihtimalle bunları ders anlatırken de örnek vermişimdir. İşte I ile I arasındaki ilişkiyi yazmaya çalışıyorum mesela. I dediğimiz yatırım, I dediğimiz faiz. Bunun arasındaki ilişkiyi biliyoruz diye düşünüyorum. Biri bana söylesin mesela ne bununla bunun arasındaki ilişki? Yatırımla faiz arasındaki ilişki.
Faiz arttıkça yatırım azalır.
Değil mi?
Faiz.
Faiz arttıkça yatırım azalır ya da e, faiz düştükçe yatırım artar. Tam tersi ilişki var. Yani aralarında negatif bir ilişki var. Ters orantı var. O zaman ne yapacağım ben buna? Bu model yazılırken şöyle bir şey yazılması lazım. Yani burada otonom yatırımlar, burada yatırımın faize göre esnekliği B. Böylece bir ilişki yazılmış oluyor. Yani I sıfır eksi B I şeklinde yazılmış oluyor. E sonuç olarak, sonuç olarak neyi kontrol etmiş oldum ben? I ile I arasındaki şuradaki işaretin, yani faizin işaretinin negatif olduğunu, yani şuradaki işaret meselesi. Nereden bildim ben bunu şimdi? İktisat bilgimle bildim. İktisat bilgimle. Mesela e, şeyle, tüketimle harcanabilir gelir arasındaki ilişki nedir? Harcanabilir gelir arttıkça tüketime ne olur?
Soru geldi.
Artar.
Efendim Bekir?
Artar hocam.
Artar. Artar dedim değil mi? Yani otonom tüketim artı marjinal tüketim eğilimi Y D. Şurası artı. Nereden bildik? İşte gelir arttıkça tüketimin arttığını biliyoruz gibi. Yani işareti bu şekilde değerlendiriyoruz. Hatta ben size bununla ilgili bir örnek verdim. Geçen derste konuştuk bunları. Ee, şeyden önce, bu konuyu işlemeden önce. Dedik ki işte C eşittir iki nokta bir de herhalde sayımız. sıfır nokta yedi Y D olsun mesela dedik. Şu Y D'nin katsayısının sıfır nokta yedi olması ya da <coughs> sıfır nokta üç olması neyi değiştiriyordu? Hatırlıyor musunuz? Yani direkt sıfır nokta yedi sıfır nokta üç değil de mesele küçük ya da büyük olması.
Gelişmişlik düzeyi.
Ha, gelişmişlik düzeyini gösteriyordu. Ona göre kalan marjinal tasarruf eğilimi, marjinal tasarruf eğilimi daha fazla olan ülke, şöyle diyelim S bir işte büyüktür S sıfır ise daha büyük olan ülke daha çok tasarruf ediyor demektir. Daha çok yatırım yapıyor demektir. Daha çok geliri artıyor demektir. Daha çok gelişmiş ülke demektir diye anlatmıştık bunları. Yani işaret ve büyüklük neymiş? İktisadi kriterlere göre yapılıyormuş. Kriterimiz ne? Bizim bilgilerimiz. Bilgilerimiz. Mikro, makro neyse öğrendiğimiz şeyler. Demek ki ekonometri için iktisat bilmek gerekiyor. İkincisi istatistiki. İstatistiki kriterlere göre kriterlere göre yapılan testler. Yapılan testler. Şimdi istatistiki kriterlere göre ne testleri yapılıyor? Ne testleri yapılıyor? Şunları şöyle.
F, T diye.
Heh.
T kare.
Gülay mı konuştu?
Evet.
Tamam, peki. Şunu da şuradan sileyim. Tamam. Yani istatistiki kriterlere göre de küçük t'den bahsediyoruz. Büyük F'ten bahsediyoruz. R kareden bahsediyoruz. Derslerde bunu anlattım. Videolara koydum bunları. T bu B sıfır B birlerin B sıfır B bir B iki neyse artık artıyor, giderek artıyor. Bunların bireysel olarak anlamlı olup olmadığını, anlamlılık demek, e, ha, Dilara da yazmış oradan gördüm. Bunların bireysel olarak <coughs> anlamlı olup olmadığını test ediyor. Anlamlı olup olmadığını. E, o anlamlılıkların nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. Onlar hakkında konuşacağız. Daha yeri gelmedi. F dediğimiz bütün olarak bütün olarak anlamlı olup olmadığından bahsediyor. R kareyi söyleyebilecek olan var mı ne olduğunu?
Hocam belirlilik katsayısı.
Belirlilik katsayısı.
Evet, birkaç kişiden geldi hemen. Bilenlerimiz var. Belirlilik katsayısı. Ne oluyor belirlilik katsayısı?
X bir, X iki değil mi hocam? Y eşittir.
Tamam. Y eşittir x bir x iki dediğimiz, yani biraz önce yaptığımız, yani bir tane üzerinden konuşuyoruz zaten. Şu mesela elimizde var. B bir x senin yaptığın gibi yazayım. Bir x bir. Neyi yani? R kare buranın nesi? Ne yapıyor R kare? Neyi test?
Bölüyor.
Efendim?
Bölüyor.
Neyi bölüyor?
Bağımsız değişkenleri bağım, bağımlı değişkeni bağımsız değişkene bölmüyor mu?
Yok, bölmüyor. Bölmek ne demek bu arada?
Açıklıyor hocam.
Açıklıyor hocam. Açıklıyor. Kim kimi açıklıyor?
Yani birkaç
Bağımsız değişken bağımlı değişkeni açıklıyor.
Hı hı. Değil mi? Bağımsız değişken ya da bağımsız değil.
Bağımlı değişkeni açıklıyor.
Ha. Bağımsız değişken, bağımsız, yani tek varsa bağımsız değişken. Birden fazlaysa bağımsız değişkenler.
Bağımlı.
Ha, bağımlı değişkeni, bağımlı değişkeni.
Hocam arasındaki ilişkiyi açıklamıyor muydu?
Şöyle bağımsız değişkenler, bağımlı değişkeni yüzde kaç oranında açıklıyor? Yüzde kaç oranında açıklıyor?
Ha.
Oranında açıklıyor. Yani bunu yazdım zaten. Yine bu haftanın videosunda vardı, açıklıyor. Yani zaten elimden geldiği kadar zamanım, bugün zamanım yok ama hemen ders bitiminde ben videosunu çekip, yani bir sonraki haftanın videosunu çekip koyuyorum YouTube'a. Ama paylaşmayı Mergen'de cumartesi pazar yapıyorum. Yani erken seyretmek isteyenler seyredebilir ama tabii bu hafta biraz işim var e, okulda. Ona geçeceğiz. Onun için biraz sıkıntılı bugün. Ee, şimdi yani R kare bu işe yarıyor. R kare de bu şekilde dillendireceğiz. Yani yüzde kaç oranında açıklıyor, işte kaçla kaç arasında değer alır, ne olursa iyi olur, kaç, kaçın üzerindeyse iyidir, kaçın üzerinde değilse kötüdür gibi şeyler hakkında R kare konusu geldiğinde konuşacağız. Üçüncüsü parametrelerin test edilmesi meselesinde üçüncüsü de ekonometrik kriterlere göre. Ekonometrik kriterlere göre yapılan testler. Yapılan testler. Bunlar şurada anlatacağım üç tane şey. Yani sadece isimlerini bilmek zorundasınız bu arada bu dönem için. Ama ekonometri ikinin tamamını oluşturan kısım burası. Şurası ekonometri iki aslında. Eko iki. Siz eko diyorsunuz genelde. Eko iki. Ben de bazen diyorsunuz ben eko dersi alıyorum. Yani hepsi eko, yani hepsi iktisat dersi. Bu eko olayını anlamıyorum ama yani eko diyorsunuz, eko olsun. Ekonometri ikinin konularını oluşturuyor. İlki çoklu doğrusal bağlantı. Burada çok uzun yazmayacağım. Yerimiz müsait değil. Şurada şöyle. Ha, çoklu doğrusal bağlantı. Var mı hatırlayan, görenler? İşte çoklu doğrusal bağlantı şuydu, hatırlıyorum diyen. Geçen haftanın videosunu seyrettim ben, daha doğrusu bu haftanınkini izledim. Biliyorum.
Hocam
Sesi yakalamaya çalışıyorum.
Bağımsız.
Kevser de herhalde.
Ben söyleyeyim mi hocam?
Bekir söyleyebilirsin. Söyleyebilirsin.
Bağımsız değişkenler arasında güçlü bir ilişki olma durumuydu hocam.
Heh, bağımsız değişkenler arasında güçlü bir ilişki olma durumuydu. Hatta bunun e, şeyi yazdım mı size? Yazmışımdır. Videoda mutlaka vardır. Yani e, para talebiyle para arzı arasındaki ilişki, değil mi? Para talebiyle para arzı arasındaki ilişkiyi verdim. Faizleri düşürdüm. Para arzı arttı. Sonra her şeyi etkiledi birbirini. Anlattım mı?
Yok hocam, bir şey. Yok.
Yok mu öyle bir şey?
Yok hocam öyle bir şey.
Öyle bir şey yok. O zaman hemen çoklu doğrusal bağlantı hakkında kısaca bilgi vereyim size. Tamam. Madem söylememişim. Acaba daha ileride mi söyleyeceğim ama neyse önemli değil. Söyleyelim. Mesela M bölü P ile L arasındaki ilişkiye bakalım arkadaşlar. M bölü P dediğimiz P fiyatlar genel seviyesi. M de para dersi alıyorsunuz üçüncü sınıfta. Bu konuya geçtiniz mi? Para talebi, para arzı meselesine. Geçmediniz diyelim. Dörtlerden bilenler belki vardır. Şurası nominal, nominal para, nominal para.
Ben
Tamamı reel para arzı. Yani reel ankesler diye geçer. Reel ankesler. Şu da para talebi. Şimdi fiyatlar genel seviyesi düşerse, fiyatlar genel seviyesinde bir düşme olursa reel ankeslerde bir artış olur. Değil mi? Şu şeyde e, ne diyelim? Yazımda diyelim M bölü P. P düşerse şu kısım düşer, artar. Yani M S dediğimiz, tamamına M S dediğimiz şey artar. Para arzı para talebinden fazla olur. Şimdi Keynesyen bakış açısıyla piyasada iki tane tip şey var. Ee, iki şekilde paranızı muhafaza edebiliyorsunuz.
Selam.
Efendim? Neyse, ses karıştı herhalde. İki şekilde parayı muhafaza edebiliyorsunuz. Birincisi tahvil alabiliyorsunuz. Tahvil almak gibi bir imkanınız var. Ya da parayı cepte tutmak. Parayı cepte tutmak. Bunun gibi iki tane imkanınız var. Şimdi reel para arzı arttı. Ne demek bu? Merkez Bankası piyasaya para arzı sundu. Para arzını arttırdı. Para sundu. Piyasada şimdi para daha çok. İnsanlar ne yapar? Tahvil mi alırlar? Parayı cepte mi tutarlar? Sadece Bekir hemen açıyor ve konuşmaya çalışıyor arkadaşlar. Ee, otuz altı otuz yedi kişiyiz. Belki daha da arttı. Yani benim en azından hareketlenmeleri görebiliyorum. Yüzlerinizi görmesem de otuz yedi kişiyiz.
Evet, ne olacak? Tamam, belki sen de söyleyebilirsin. Yazabilirsiniz de yani oradan yazmak isteyenler, söylemek isteyenler. Parayı cepte tutar dedi. Niye korkuyor mu Yaşar? Dönem kötü diye mi? Tahvil alınca da faizi var ama cep para artıyor yani tahvil sayesinde. Yani şu anda sen parayı cepte mi tutarsın? Döviz mi alırsın? İşte altın mı alırsın? Tahvil mi alırsın? O şekilde değerlendirebilirsin. Cepte mi tutmak? Yani cepte tutmak ne demek? Enflasyona karşı yenilmek demek. Ne yaparlar? Zorla sizin paranızı tahvil aldıracağım herhalde. Arkadaşlar ses mi gitti?
Hocam faizle bir alakası olabilir mi?
Tabii ki faiz artacak. Yani faiz oluyor ki, faiz geliyor ki size, siz o parayı cebinize tutmak istemezsiniz. Değil mi? Onunla tahvil alırsınız. Evet. Yani tahvil almak ne demek? Şu mouse şuraya geleyim tekrar. Tahvil almak ne demek? Tahvil talebini şöyle diyelim. Şöyle buraya yazalım hatta onu. Tahvil talebi talebi artar diyelim. Tahvil talebi artar. Şimdi insanlar fazla parayı bir şekilde onunla değerlendirecek. Ne yapalım? Ya cepte tutalım ya tahvil alalım diyecekler. Tahvil talebini arttırırlar. Peki tahvil talebi artarsa ne olur? Neyi artar? Neyi azalır?
Para arzı azalır.
Tahvil talebi artarsa. Şimdi bir şeye olan talep artarsa diye cümleyi kurayım bu sefer. Bir şeye olan talep artarsa ne olur? Onun neyi ne olur?
Değeri yükselir.
Fiyatlar.
Fiyatı değil mi? Değeri değil.
E, Fiyatı yükselir hocam.
Fiyatı yükselir. Fiyatı yükselir. Şimdi ne oldu orada? Meltem bir şey mi söyleyeceksin? El kaldırdı ama yanlışlıkla mı yaptı acaba? Meltem şey diyeceksen tekrar bir kontrol edeyim. Yanlış mı basılmış? Neyse kapattı. Tamam peki. Tamam, fiyatı yükselir. Yani bir şeyin talebi artıyorsa onun fiyatı yükselir. Buna bağlı olarak da faiz oranları düşer. Bunları incelemenin en iyi yolu, en iyi yolu mesela bir cep şubesi veya da işte internetten gidip şubelere bakarsanız tahvillerin yanında fiyatları ve faiz oranları yazar. Fiyatı biraz arttığında faiz oranının düşürüldüğü gözükür orada. Neden? Çünkü tahvilin gerçek değerine ulaşması sağlanır orada o sayede. Fiyatı artıyorsa faiz oranı düşer gibi. Şimdi faiz oranı düştü. Bakın bunun iki kısmına ayrılır bu faiz oranının düşmesi. Nasıl? Yurt içinde başka şeyler olur. Yurt dışında başka şeyler olur. Yurt dışında başka şeyler olur. Bu arada e, internet atmak zor oluyor. Ben kaydı şey yapıyorum, durduruyorum, devam ediyorum dersi arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, olanlarla devam ediyoruz.